Merhaba sevgili Yaşam Pratik Gücü takipçileri. Bu podcast'imde size oyunu öğrenme aşamalarından bahsedeceğim. Bu aşamalar oyuna yeni başlamış veya daha bu kavramları yeni duymuş birisinin ilk seviyeden en son seviyeye kadar gideceği aşamaları anlamak için oluşturulan aşamalardır. Tamamen kişisel deneyimlerim, kendi yaşadığım tecrübeler üzerinden bu aşamaların hepsini tek tek yaşadım. İlk aşama anlama aşaması. Bir numaralı aşamamız. Çünkü bu seviyede eğer yeni öğrenmişsen kavramları anlaman gerekiyor. Ne olup ne bittiğini anlaman gerekiyor. Daha doğrusu bazı şeylerin doğruluğuna inanman gerekiyor. Yeni başlayan, hiçbir şey bilmeyen sıradan bir erkeksen bu dünyaya geldiğinde aslında çok fazla detayın olduğunu, anlaşılması gereken çok fazla kavram, farklı şeyin olduğunu fark edersin. Tıpkı satranç oynamaya yeni başladığın zaman bir dünya şeyle karşılaşırsın. Veya spora yeni başladığın zaman bir dünya şeyle karşılaşırsın. Anlaman gerekir. Yani mesela spora gidersin, 3x12 der. Süper set yapacaksın. Yok işte şunu ayarlayacaksın. Diyette şunları alacaksın. Şu vitaminler bunlar derken işin içine çok kavram girer. Ve sen hiçbirini anlamazsın değil mi? İlk de anlaman gerekir spor yapmayı. Yani nasıl yapacağım diye. Veya bir dövüş sanatlarına gittiğin zaman bir sürü kavramla karşılaşırsın. Oyunda da aynısı geçerli. Kadın tavlama sanatında da bir sürü kavram, bir sürü şey var. Bu açıdan anlaman gerekir. Anlamak da zaman alır. Bazı kişiler için daha kısa sürebilir. Çünkü geçmişte tecrübesi vardır. Birazcık daha olayların geneline bir tık daha hakimdir. Bazen de kişi çok asosyaldir veya sosyal zekası düşüktür. O zaman anlamak özellikle çok zaman alabilir. Anlama aşamasında ilk olarak temel noktalar şu. Oyunu anlaman için sana toplumun çok fazla dayattığı bazı şeyleri, özellikle bazı olumsuz inançları bırakman gerekir. Mesela toplum sana şunu söyler mesela. Yabancı bir kadın hiçbir zaman tanımadığı bir erkekle ilişki kurmayacaktır. Evet, yani sen mantıken bu tür bir şey yaşamadığın için hayatında buna inanmak çok zor. Bu sana çok uç seviyelerde gelebilir. Mesela ben kendimde şöyle bir şey söyleyeyim. İlk kez gündüz oyunu yapılabileceğine şahit olduğumda şunu düşündüm. Demek ki bir kadın tanımadığı bir erkekle flört edebiliyor. Kadın numarasını verebiliyor. Bu benim için inanılmaz bir anlamaydı. Yani ilişkilerin nasıl çalıştığını anlamaydı. Özellikle Instagram'dan hızlı buluşmalar ayarlamaya başladığım o ilk zamanlarımda çok daha hızlı buluşma ayarlıyordum ve bunu anlamak benim için çok farklıydı. Yani gerçekliğim yıkılmıştı. Çünkü bana dayatılan gerçeklikle bu yeni gerçeklik birbirinden çok farklıydı. Çünkü daha önce doğru düzgün buluşmaya çıkamıyordum. Hayatımda yaşadığım tüm ilişkiler daha çok şansa dayalı olmuştu. Yani açıkçası hiç sistematik bir başarı elde edememiştim. Ve anlama aşamasında bunları görmek çok önemli.
Anlama aşamasındaki en zor nokta bana göre, benim de kendi yaşadığım, sorguladığım noktalardan birisi kişinin kendi kafasının çok dolu olması. Mesela genç biriysen, 18, 17, 20 yaşlarındaysan tipin aşırı önemli olduğunu düşünürsün ki buna çok sağlam kanıtlar bulursun. Bu senin anlamanı zor kılar. Yani tipi olmayan bir erkeğin gerçekten başarılı olabileceğine inanmak, bunu anlamak çok mantığına ters gelebilir. Ama oluyor. Şu anki bulunduğum noktada çok rahat söyleyebilirim. Gerçekten kadınlar tipe o kadar dikkat etmiyor. Yani tipe dikkat etselerdi benim büyük başarılarımın hiçbirisinin olmaması gerekirdi. Ama oluyor. Yani çok güzel kadınlar senin tipine çok da takılmayabiliyor. Eğer doğru duygular uyandırabiliyorsan, doğru imaj çizebiliyorsan. Bak bu senin tipini görmedikleri anlamına gelmiyor. Birçok kişi bunu anlamıyorlar. Senin tipini görüyor, senin çirkin olduğunu biliyor, senin kusurlarını biliyor. Bu kusurlarını yüzüne de vuruyor senin. Yani mesela senin boyun kısaysa kadın bunu sürekli söyleyecektir. Ama asıl kadını etkileyen şey senin bunlarla baş etme yöntemin, özgüveninin sarsılmaması. Kadınlar bana çok fazla şey söylüyor mesela. Ama yine de benimle birlikte oluyorlar. Neden? Kadın doğası böyle. İşte bunu anlamak inanılmaz zor bir şey. Yani normal bir erkeğin bunu anlaması, belki tek başına bunu keşfetmesi belki de imkansızdır. Hani o yüzden derim normal erkeğin kaderi başarısızlıktır, beta erkekliktir. Çünkü bu tür şeyleri anlamak çok zor. Yani ben de anlamak için yıllarım geçti. Bir diğer anlama noktası da parasız bu işin yapılabileceğini anlamak. Çoğu erkek tabii ki en başta kadın tavlamanın mümkün olmayacağını düşünebiliyor. Çünkü para yok, hani parayla. Yani nasıl olacak? İşte lüks yaşamı göstereceksin ya da işte sürekli kıza parayla hava atacaksın. Bak BMW'm var, bizim peder emlak işinde. İşte şuraya gittim, bunu aldım, bunu ettim, bak iPhone'um var gibi şeyleri kullanması gerektiğini düşünüyor. Aslında bunlar verimsiz yöntemler. Oyunu gerçek anlamda anlamak, özellikle davranışların ne kadar önemli olduğunu anlamak çok zor. Bunları anlamak için gerçekten kişinin bu alana ilgi duyması, bu alanda nelerin mümkün olabileceğini görmesi gerekiyor. Tabii ki anlama aşamasında sihirli hap satılmasına da ben karşıyım. Çok büyük beklentilere girmemek gerekiyor. Yani oyun, yani iki uç görüş söylersek, işte tip veya paran olmazsa oyun işe yaramaz gibi bir uç görüş varsa oyun sihirli haptır da başka bir uç görüş. Aslında ikisinin ortasında. Yani oyun ne bir sihirli hap ne de çalışmıyor diye bir şey yok. Oyun gayet efektif çalışıyor ama sihirli hap gibi değil. Ciddi bir iş bu. Yani ben gideyim tek yumruk öğreneyim, bütün herkesi döveyim veya hemen spor salonuna gidip 3 günde kas yapayım gibi bir şeyler gerçek olmadığı gibi oyunda da hemen bir cümleyle kız tavlayayım gerçek değil. Anlama aşamasında bunları anlamak gerekiyor. Yani nedir ne değildir anlama aşamasında anlamak gerekiyor. Oyundan ne bekleyeceğini birinci aşamada anlaman gerekiyor. Anlama aşamasını geçtikten sonra teorik gelişim aşaması.
Teorik gelişim aşamasında oyunun teorisini öğrenmen gerekiyor. Bu nedir? Mesela gündüz oyunu nedir? Bunu bilmen gerekiyor. Gündüz oyunu, gündüz vakti tanımadığın kadınlarla tanışmak. Sosyal ortam oyunu, sınıf, işte dershane, kurs, üniversite ortamı, arkadaş ortamında kadınlarla tanışmak. Gece oyunu, gece hayatında tanışmak. Online oyun, Instagram, Tinder gibi yerlerden tanışmak. Bunların tekniklerini teorik olarak öğrendiğin aşamadır. Yani kitap okuduğun, özellikle oyunla ilgili kitap okuduğun veya podcast dinleyip makale okuduğun aşamalardır. Oyunu, kavramları öğrenirsin. Ne atmak nedir? Sataşma nasıl yapılır? İlk mesaj nasıl olmalıdır? İşte konuşma nasıl devam ettirilir? Flört nasıl edilir? Bunları hep teorik gelişim aşamasında öğrenirsin. Bu aşama gerçekten önemli çünkü bilmediğin şeyi yapamazsın. Bilmediğin şeyi yapamazsan doğru sonuçları elde edemezsin. Özellikle oyunda doğru şeyleri yapmaktan ziyade hata yapmamak daha da önemli. Yani bariz bir hata yapmazsan sonuca ulaşırsın ve bariz hata yapmamak çok zordur. Yani çeşitli zamanlamaları öğrenmen gerekiyor. Yani basit şeylerden kompleks şeylere kadar okuman gerekiyor. Teorik gelişim aşaması çok önemli ama tehlikeli bir nokta var. Teori bağımlılığı dediğim mental mastürbasyon aşamasına düşmemen gerekiyor. Ya sürekli okuyup aksiyon almazsan, yani oyunu ilk de geldin, anladın, evet dedim bu iş olabilir, bunu ben yapabilirim, bunu yapanlar yapabiliyorsa ben de yaparım diye geldin. İkinci aşamaya geldin, kitap aldın okuyorsun. Mesela benden kitap aldın okuyorsun, teorik olarak gelişiyorsun ve bu aşamada gerçekten bu alanla ilgili bilgiye sahip oluyorsun. Yani tamamen zihninde oturmaya başlıyor taşlar ve teorik gelişime takılı kalabilirsin. Bazı kişiler mesela bu ikinci aşamada takılı kalmış durumda. Görüyorum tüm kitaplarımı almış. Bir yıldan fazladır iletişim halindeyiz. Yani mesaj atıyor bazen, işte hocam şöyle şöyle, tamam diyorum. Gelişim yok mesela. Üçüncü aşama pratik aşamasına geçemiyor. İkinci aşamada takılı kalmış. Tekrar kitap istiyor. Başka kitap yazacak mısınız? Başka bir kitaba ihtiyacım var. Başka bir makaleye ihtiyacım var. Bir podcast'e ihtiyacım var gibi. Teorik bilgide takılı kalmak kötüdür. Teorik gelişim aşamasına takılı kalırsan sıkıntı yaşarsın. O yüzden teorik bilgiyi öğrenip iyice anlamak gerekiyor. Yani kitapları bir kere değil belki 50 kere okuman gerekiyor. Ama onu pratiğe dökmen gerekiyor. Yani üçüncü aşama pratik aşaması. Pratik aşamasına geldiğin zaman bir sürü bilgi öğrendin, bir sürü şey öğrendin. Çoğu aklında kalmayacak, bir kısmı aklında kalacak. Ama onları içselleştirmek için pratiğe aktaracaksın. Ne yapacaksın? Çevrendeki kadınlara bunları uygulamaya başlayacaksın. Ufaktan. Evet, kötü bir şekilde pratik yapacaksın. Sonuç alamayacaksın, reddedileceksin. İstediğin gibi gitmeyecek, hayalindeki gibi mükemmel davranamayacaksın. Ama pratik yapacaksın.
Gideceksin, kadınlarla konuşacaksın. Gerçek hayatta gidip tanışacaksın. Merhaba diyeceksin. Seni geçerken fark ettim. Çok güzel bir tarzın var. Bunu diyemiyor musun? Gideceksin, adres soracaksın, ıslak mendil isteyeceksin. Kendini geliştireceksin. Bir diğer aşama olarak internette deneyeceksin. Açılışlar yapacaksın, profilini fotoğraflar koymaya başlayacaksın. Arkadaşını alacaksın. Kanka gel Instagram'ımızı güzelleştirelim deyip işte şehrin güzel yerlerine gideceksin. Türkiye'de çoğu şehrin denizi var. Denizi yoksa orman var. Gideceksin, arka plan orman olan yerde güzel portre fotoğraflar çekmeye çalışacaksın. Arkadaki yeşillikler belli olacak. Güzel işler çıkarmaya çalışacaksın. Sürekli pratik halinde olacaksın. Ben çok pratik yaptım ve eksilerden gelen bir pratiğim var. Yani çıktım, her yerde pratik yaptım. Eğer pratik yapmasam bugüne gelemezdim. Teorik aşamada takılı kalmadım. Kalmak istemedim. Kendimi çok zorladım, aksiyon aldım. Her yerde kadınlarla tanışmaya başladım. Bu açıdan da pratik aşamasına geçmen gerekiyor. Zor bir aşama, yorucu bir aşama, beklentilerini çok yıkan bir aşama. Çünkü sonuç alamıyorsun. Çıkıyorsun, reddediliyorsun. Bir şeyleri deneyip pratiğe oturtturman gerekiyor. Ama pratikte kaldığın müddetçe teorik gelişim aşamasına da geri dönüyorsun bazen. Çünkü hatalarını düzeltiyorsun. Kitabı tekrar okuyorsun, pratiğe geçiyorsun. Kitabı tekrar okuyorsun, pratiğe geçiyorsun. Bu sayede hatalarını düzeltiyorsun. Aşama aşama ilerledikçe her aşamada mükemmelleşmeye başlıyorsun. Açılışı nasıl yapacağını bilmiyorsan açılış yapmayı öğreniyorsun. Hatta durdurmayı öğreniyorsun ilk önce, sonra açılış yapmayı, sonra sohbet devam ettirmeyi, sonra numarasını almayı, sonra buluşmaya davet etmeyi, sonra evine davet etmeyi. Bu aşamaların hepsini tek tek incelemen, tek tek geçmen gerekiyor. Bu açıdan da pratik aşamasında bayağı bir zaman harcaman gerekiyor. O yüzden 1-2 yıl süren bir süreç bu. Yani sen anlayacaksın, teorik olarak geleceksin, pratiğe geçeceksin. 1-2 yıl sürüyor minimum. Bazen 3-4 yıl bile sürebilir. Kişiye bağlı. Yani kişinin ne kadar fazla pratik yaptığını, ne kadar çok anladığını, ne kadar çok istediğine bağlı. İstemiyorsan, yani çok istemiyorsan, isteğin zayıfsa dışarı çıkarsın. 3 kere reddedilirsin, bırakırsın. Yani bu olmuyor dersin. Hani bu iş yapamam ben deyip pes edebilirsin. Herkese göre değil. Her erkek playboy olmak zorunda değil. Her erkek kadınlarla çok başarılı olmak zorunda değil. Tıpkı her erkek vücut geliştirmek zorunda değil. Her erkek zengin olmak zorunda değil. Bazı erkekler hayatının sonuna kadar parasızlıkla, fakirlik içinde yaşayacak ve ölecek. Bu bir gerçek. Bazı erkekler hep şişman yaşayarak ölecek. Belki de erken ölecek şişman olduğu için. 40 yaşında kalp krizinden gidecek, damar tıkanacak. Belki de öyle olacak. Her erkek de playboy olmak zorunda değil. Adam belki annesinin köyden bulduğu kızla evlenecek. Ya da hayatında işte 28 yaşında işini gücünü yaptıktan, askerlikten geldikten sonra bir kızla tanışacak, evlenecek hemen. Yani illa playboy olacak. Her hafta farklı kızlarla görüşeceksin diye bir mecburiyet yok. İstemiyorsan yapamazsın. Yani pratik aşaması bu açıdan önemli. Pratikte çok uzun süre kaldığın zaman dördüncü aşama realizasyon aşaması. Bu bana göre en önemli aşamalardan birisi. Neyin olabileceğini gerçekten realize ettiğin, gerçek anlamda gördüğün, gerçek anlamda anladığın bir aşamadır.
Realizasyonda şunu anlıyorsun. Birincisi, sihirli hap diye bir şey yok. Çok reddediliyorsun. Oyunda çok reddediliyorsun. Bu doğru. Gece klubunda reddediliyorsun, sokakta reddediliyorsun, internette reddediliyorsun, ortamlarda bazen reddediliyorsun. Yani bunlar hep oluyor. Ama şunu görüyorsun. Tüm bu reddedilmeler güzel. Ama daha da önemlisi inanılmaz farklı şeyler yaşamaya başlıyorsun. Neyi görüyorsun? Bir kadının seninle bir dakika içinde öpüşeceğini anlayabiliyorsun. Hiç tanımadığın, sokakta gördüğün bir kızın seninle bir dakika içinde öpüşebileceğini realize ediyorsun. Bu her gün olmuyor bak. Belki %0,5 ihtimal. Anladın mı? Ama oluyor. Belki %1, %3 ihtimal, %5 ihtimal. Değişiyor. Kadınların sana %20, %30 oranında numara verebileceğini fark ediyorsun. Yani 3 kadından birinden numara alabileceğini realize ediyorsun. Bazen %60 numara alıyorum. Bazen %0 hiç numara alamıyorum o gün. Değişiyor tabii ki ama uzun istatistiğe baktığında, büyük sayılara baktığında %20-30 oranında başarı. İnanılmaz bir başarı. Çünkü birçok kadının sevgilisi oluyor, modu düşük oluyor, seni beğenmiyor, sen onu beğenmiyorsun, uyumsuzluk oluyor, iletişim garip oluyor, sen modunda değilsin, kız modunda değil. Ama %30 oranında numara alabilmek inanılmaz bir başarı. Instagram'dan çok hızlı buluşma ayarlayabiliyorsun aynı gün ve aynı gün ilişki yaşayabiliyorsun. İnanılmaz bir realizasyon aşaması. Bu tür şeyleri yaşamadan bilmek çok zor. İşin daha da ilginç şeyleri yaşıyorsun. Yani realize ediyorsun. Neler olabileceğini görüyorsun. Çünkü daha önceden limitli inançların var. Ya ben bir kadınınla aynı gün buluşabileceğime çok inanmıyordum. Ama realize ettiğim zaman bunu olabilirmiş. Yaşamadan göremezsin. Ya bazı şeyleri yaşamadan anlayamazsın. Oyunda da bu böyle. Realize ediyorsun. Gerçekten diyorsun. Aa diyorsun, aynı gün ilişki kurabilirmişim. Sınırlarının ne kadar ileride olduğunu görüyorsun. Aa diyorsun, bunu yapabilirmişim. Neden daha önce yapamadım? Çünkü limitli inançlarım vardı. Artık onlardan kurtuldum. İnanılmaz hızlı sonuçlar almaya başlıyorsun. Oyunda bu realizasyon aşaması zaten pratikte uzun süre kaldığında görüyorsun. Yani belki bir yıl, 2 yıl sonra fark ettiğin şeyler. Ve inanılmaz realize ediyorsun. Ve realizasyon işin ilginç yanı şu. Şunu diyorsun. Aa, gerçekten çok yakışıklı olmaya ihtiyacım yokmuş. Bunu fark ediyorsun. Çünkü ben hep şey düşündüm. Reddedildiğim zaman özellikle ilk pratik dönemlerimde acaba tipimden dolayı mı reddediliyorum diye düşünüyorum. Ya da parasızlıktan dolayı mı reddediliyorum? Aa, Brad Pitt olsam beni reddeder miydi? Veya işte bu kızın önüne Ferrari çeksem beni reddeder miydi diye düşünüyorum. Hep bir aklımın köşesinde kalan şeylerdi. Hep beynimi kemiren, beni olumsuz düşüncelere iten, modumu düşüren, özellikle aksiyon anında modumu düşüren düşüncelerin gerçek olmadığını fark ediyorum. Ne süper yakışıklı oldum, ne Ferrari'm var. Ama inanılmaz sonuçlar alıyorsun. İnanılmaz bir aşama. Realizasyon aşamasına çoğu erkek gelemiyor. Zaten bu aşamaya gelmeden pes ediyorlar. O yüzden mesela karamsar insanlar bu aşamaya asla ulaşamazlar. Çünkü bu bir mental durum yani. Mental state. Yani buna ulaşman gerekiyor ve pratikle ulaşabiliyorsun. Oturup kitap okuyarak ulaşabileceğim şey değil. Yaşamadan, görmeden ulaşamadığım şey. Yani bunu yaşaman gerekiyor.
Ve inanılmaz şeyler görüyorsun. Oyunda zaten ileri seviyeye gelen herkes bu realizasyonları yaşamıştır. Aa, neler oldu? İşte bir kızla tanıştım, bir dakikada öpüşmeye başladık. Yarım saatte eve geçtik. İnanılmaz şeyler oluyor. Bu tür şeylerin olabileceğini gördüğün zaman zaten bazı şeyleri çok hızlı başarmaya başlıyorsun. Ha şunu da söyleyeyim, bu sürekli olan bir şey değil. Mesela bu şansa dair, senin o anki yeteneklerine ve şansının yaver gitmesine dayalı. Ama normal bir erkeğin başına hiç gelmiyor veya hayatta bir iki defa geliyor. Ama sen iyi bir oyuncu olduğu için belki yılda başına 10 defa geliyor. Normal bir erkeğin hayatta bir iki kere yakalayacağı fırsatı sen yılda 10 kere yakalıyorsun. Belki 15 kere yakalıyorsun. Bu ne demek? Sen aksiyon aldığın için ve realizasyonlara sahip olduğun için nelerin olabileceğini biliyorsun. Yani ben kaç defa böyle olay yaşadım. Mesela bir gün Starbucks'ta oturmuş kahve içiyordum. İşte bir kız arka masamda telefonda konuşuyordu. Telefonda konuşması bitti. Döndüm. Onun tatlı olduğuna dair bir iltifatla başladım sohbete. Böyle 2-3 dakika arkamı dönük sohbet ettim. Sonra masama davet ettim. Kız ilk de kabul etmedi. Sonra tekrar davet edince geldi karşıma oturdu. Sohbet başladı. O da kahve içiyordu, ben de. Kahve içtik. Ondan sonra dedim yani ben sıkıldım, yürüyelim. Yürüdük. Aslında benim eve doğru yürümüştük. Sonra eve davet ettim. Dedim gel, evde alkol var, bir şeyler içelim. Geldi kız. Alkol içtik. Alkol içtikten sonra müzik dinlemeye başladık. Sevişmeye başladık. Ya bak düşün, bu olabiliyor. Her gün oluyor demiyorum. Belli bir sıklıkta oluyor. Ama oluyor. Düşünsene, normal bir erkek bunu asla yapamıyor. Niye? Çünkü arkaya dönüp o kıza o tatlısın cümlesini söyleyemiyor. Yüzüne karşı. Denemediği için de olmuyor. O realizasyonlara sahip olmuyor. Ve bunları yaşadıkça anlıyorsun. Mesela normal erkeğin birçok derdi bana komik geliyor. Ben de sahiptim zamanında o dertler ama şimdi sahip değilim. Çünkü realizasyonlarım var. Adam mesela tipinden endişeli, parasından endişeli, 100 tane şeyden endişeli. Benim hiçbirinden endişem yok. Mesela diyorum ya, ben bir kadınla tanışmaya giderken %100 özgüvenle gidiyorum. Neden? Realizasyona sahibim. Mesela bir önemli realizasyon da şu. Çok güzel kadınların seni kabul edeceğini bilmek. Bizzat biliyorsun. Çünkü görüyorsun. Çok güzel bir kadın seni kabul ediyor. Ve işin daha komik bir realizasyon. Çok çirkin bir kadın seni reddedebilir. Bu da bir realizasyon. Sokakta sırf ısınma seti olsun diye çirkin kızlara açılış yapıyorum ve reddediyor beni. <laughs> Hem de çok kötü reddedebiliyor. İstemez teşekkürler falan diye. Çirkin kız. Ve düşün yani bu olabiliyor. Bunları realize ediyorsun. Realizasyon aşaması çok önemli. Bu aşamaya geldiğin zaman zaten oyunda bayağı iyi seviyelere gelmiş oluyorsun. Realizasyon aşamasından bir sonraki aşaması gizli topluluk aşamasına geliyorsun. Gizli topluluk makalesi var sitede. Bunu okuduysan bilirsin.
Gizli topluluk şu demek: kadın cinselliğine bizzat şahit olduğun, kadınların ne kadar arzulu, istekli ve farklı fantezilere açık olduğunu bizzat gördüğün bir aşamadır. Erkeklerin %99'u bunu göremiyor ve asla göremeyecek. Neden? Erkekler toplumsal normlar ve ahlak değerleri açısından kadın cinselliğini bastırıyor. Toplum kadın cinselliğini bastırır. Kadın cinselliği istenmez. Çünkü toplumun zihninde kadın cinselliğiyle kadının anne rolü çatıştığı için anne rolü ön plana çıkartılır ve bu cinsellik rolü yok sayılır. Ve bu açıdan da kadın cinselliği sürekli baskılanır. Toplumda bunu çok görmek mümkün. Çoğu erkek de kadın cinselliğine karşı yargılayıcıdır. O yüzden de kadınlar yargılanmak istemediği için rahibe moduna girerler. Yani rahibe cinselliğim yok gibi bir moduna girerler. Ta ki bir baştan çıkartıcı, gerçek anlamda kadın cinselliğine hitap eden bir erkek olduğunda bu ortaya çıkıyor. Çoğu erkek bunu göremiyor. İstediği, yani bu kadınla sadece cinsel ilişki yaşadığında öğrendiğim şey değil. Bu cinsel ilişkiyle bile alakalı değil temelde. Bu kadınların cinselliğini anlamayla alakalı. Çok ileri seviye bir konsept. Normal bir erkeğin asla anlaması mümkün değil. Gizli topluluğu asla anlayamaz. Bu topluluğun üyesi olamaz. Çoğu erkek olamaz. Olamayacak da yani. Bunu iyi seviyeye gelmeden anlayamazsın. Kadınların neler yapabileceğini, neler istediğini görüyorsun. Özellikle kadınların aldatma sahnelerini görüyorsun. Yani kadın sevgilisini aldatıyor, kocasını aldatan var. Çok hızlı birliktelikler yaşadığın kadınlar var. Çok istekli olan kadınlar var. Ve bu tamamen bir enerji. O senin baştan çıkartıcı piç enerjini hissettiği zaman ortaya çıkan bir şey. Kadın sana özel böyle. Yani sana o cinsel yönünü gösteriyor. Normalde biliyor. Çünkü sen yargılamıyorsun. Senin umurunda değil. Sen de dejenere olmuş gibisin. Kadın bunu biliyor. Ve senin o günahlara girmeyi seviyor. Bu hissi seviyor, anladın mı? Senin baştan çıkartıcı rolünü seviyor. Ve bu karanlık, cinselliğin karanlık yönüne şahit oluyorsun, görüyorsun. Ve işin daha önemli noktası cinsel ilişkilerin çok daha sert, hayvani hale geliyor. Çok romantik, normal ilişkinin bir tık ötesine gidiyorsun. Çünkü kadınlar seninle çok daha sert ilişki yaşamak istiyor. Baştan çıkartıcı olduğun için. Seninle normal bir şekilde sevişmiyor. Erkek arkadaşıyla sevişir veya kocasıyla sevişir gibi sevişmiyor. Seninle çok daha hayvani bir seks yapıyor. Bu gizli topluluk aşamasındaki inanılmaz bir realizasyon. Normal bir erkeğin göremeyeceği kadar kadın sana arzu duyuyor. Bak bu parayla, kaslarla alakalı bir şey değil. Kaslı olup olmamanla da alakalı bir şey değil. Kaslar tabii ki cinsel arzuyu arttıran bir şey ama bu daha çok davranışlarınla, o senin baştan çıkartıcı karakterinle, o yargılamayıcı tutumunla alakalı. Kadın sana cinselliğini, her şeyini tamamen açıyor. Bu işi gizli topluluk aşamasında realize ettiğin, kadınların farklı bir yönünü gördüğün bir aşamadır.
Bazen çok etkileyici, çok büyük bir aşama. Bazen de tabii ki dejenere bazı noktalar olduğu için mide bulandırıcı olabiliyor. Ama inanılmaz bir seviyeye geliyorsun. Normal toplumsal değerlerin çok ötesinde tecrübelere sahip oluyorsun. Çünkü toplumsal değerler bunları bastırmak üzere kurulu. Ve toplumdaki o iyi erkek, iyi lider anlayışının tam tersine sen kötü çocuk. Yani o dejenere adam noktasına geliyorsun ve kadınların bu yönünü görüyorsun. Ve bu yönünü görmen için de gerçek anlamda bu noktada ileriye gitmen gerekiyor ve görüyorsun. Bunlara şahit olduğun zaman tabii ki inanılmaz farklı bir seviyeye ulaşmış oluyorsun. %1'lik dilimdesin, belki daha az. Çoğu erkeğin hayal edemeyeceği şeylere sahip oluyorsun. Anlatsan da inanmayacağı şeylere sahip oluyorsun. Ben o yüzden anlatmam. Normal bir erkek benim yaşadığım şeyleri, bildiğim şeyleri anlayamaz. Anlatırsam ona palavra gibi gelir. Ki haklı yani. Bana da birisi anlatsa bana da palavra gibi gelir. Yargılamıyorum ama inanılmaz şeyler olabiliyor. O yüzden normal bir kişi oyunun gücünü asla anlayamayabilir. Yani ileri seviyeye gelemeyebilir. Çünkü bambaşka bir dünya var. Onun dünyasında kadınlar ona her zaman cinselliği kapalı, her zaman rahibe gibi gözüken, her zaman isteksiz, her zaman başı ağrıyan moddayken bambaşka bir adama bambaşka davranabiliyorlar. Kadınların özellikle iki taraflı erkek seçiminin farklı noktasını görüyorsun. Yani kaybeden tarafta değilsin, tamamen kazanan taraftasın ve inanılmaz şeyler yaşıyorsun. Evet, oyunun özellikle öğrenme aşamasındaki bu 5 önemli noktayı size anlattım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.